Şu an birbirlerini görmemeliler değil mi? Biliyorsun, ben deneyimliyim. Evleneli tam bir ay, yirmi sekiz gün, altı saat, on beş, on altı, on yedi saniye oldu.
Bu düğüne kesinlikle engel olacağım. Mutlaka olacağım.
Sana söz veriyorum, kafandaki tüm saçlar beyazlayana, yüzümüz iyice kırışıncaya ve dişlerimiz dökülünceye kadar aynı şeyi söyleyeceğim.
Seni seviyorum Ahana.
Arjun sen ne yapıyorsun böyle? Bırak beni.
Gitmek istiyorsan önce sorularıma cevap vereceksin Purvi.
Ne duymak istiyorsun Arjun?
Rişap Kapur'la neden evleniyorsun?
Sen neden Ovi ile birliktesin Arjun?
Baş Tacım yeni bölümüyle bugün Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.